Yusuf amcayı hatırlıyor musunuz? Hani o virane evde yaşayan. Cem Özkök kardeşime bahsedince harıl harıl foşur foşur temizliğe başlamıştık. Daha sonrasında eski o virane evi yepyeni bir hal almıştı gördüğünüz gibi. Daha sonra yine Allah ondan razı olsun, oradaki hastane doktor arkadaşlarıyla tedavi sürecine başlamıştı. Ama asıl size söylemek istediğim farklı bir şey var. 20 senedir eşiyle ayrıydı. Bu yayınımızdan sonra eşi görmüş ve onu tekrar görmek istemiş. Hadi hayırlısı bakalım. Hani çiçeği sularsın açar ya böyle, çiçek verir böyle yaprakları. İnsana baktığın zaman da böyle değişiyormuş demek. Allah hepinizden razı olsun. Cem Özkök kardeşim, iyi ki varsın. Eyvallah.